Herkese selamlar. İsmim Ahmet Salih. Denizli'den hepinize sevgiler, saygılar ve selamlar. Pandeminin başından beri il dışına ikinci çıkışım. İlkini hatırlarsınız, Ruhi Çenet'leydi. O süreçte video yaparken İzmir'e gitmiştik. Daha sonrasında bizim kısmı zaten Aydın'da çektik. Onun haricinde de sürekli merkez ilçeyle işte kendi ilçemiz arasında gittiğim geldim. Ama şükür ki şimdi Denizli'de bir arkadaşımın yanına gidiyorum. Bu yolculuğu da trenle yapmak istedim. Yani ben küçükken hep trenle İzmir'e ve Denizli'ye giderdik. O yüzden trenin de bende yeri apayrıdır. Tabii şimdi tren yolculuğuna giderken aklıma şu geldi. Aslında bizler ülkenin nasıl bir ülke olduğunu, refah seviyesini ve benzeri şeyleri bu tren yollarının, karayollarının kenarlarına, sadece kendilerine değil. Çünkü yani tren yolu çoğu yerde aynıdır. Yan taraflarına bakarak da anlayabiliriz. Hani yanından nasıl yollar geçiyor, orada yetişen otlar, oradaki yapılar nasıl? Mesela az önce geçtiğimiz yerde belki gördüğünüz sondaj çalışması vardı. Artezyenle su çıkaracaklar muhtemelen. Burada da domates tarlaları var gördüğünüz gibi. Şimdi de şeftali. Yani şu an çok mutluyum. O yüzden de bunu siz kıymetli izleyicilerimle, takipçilerimle paylaşmak istedim. Seyahat apayrı bir şükür sebebiymiş. Onu fark ediyorum yani. Şu an içimde apayrı bir huzur var, apayrı bir neşe var. Şu anda Pamukkale'yi görmektesiniz. Tam onun karşısından geçiyoruz. Şu anda yavaştan Goncalı istasyonuna doğru yaklaşıyoruz. Orası aktarma istasyonuydu. Bundan belki on beş on altı sene önce, belki daha da önce İstanbul'a trenle gitmiştik. yirmi bir saat süren bir tren yolculuğuydu. Hatta şunu hatırlıyorum, indik, indiğimizde hala hepimiz sallanıyor gibi hissediyorduk. Oraya giderken Goncalı'dan aktarma yapmıştık. Goncalı aktarma istasyonuydu bizim için. Goncalı'nın da hiç yani inip çevresinin civarını bilmesem de öyle bir yeri vardır bende.
Bizim ülkemiz son zamanlarda tabii sellerle, yangınlarla mücadele ettiği için hepimiz bundan müteessiriz. Pandeminin etkileri yine artmaya başladı. Sayılar artmaya başladı. Ondan ayrı bir müteessiriz. Düzensiz göçmenler tekrar ülkemize bir akın halindeler. Ondan da apayrı bir endişe içindeyiz. Her ne kadar savaş çok kötü bir şey olsa da yani oradaki insanları birçoğumuz aslında biraz düşünse anlayabilirler. Hani düzenli bir savaş yok, kimin ne olduğu belli değil. İşte Suriye'de, Afganistan'da ki genelde ülkeleri kendine bıraksan da öyle bir karışıklıklar olmuyor. Bunlar genelde dış devletlerin, yani başka devletlerin müdahaleleri sonucu karışan işler. Birilerini fazla destekleyip diğerlerini az destekleyip kendi içlerinde bir düzensizlik yaratmak, yaratmaları için oluşturulmuş şeyler. Bunun en en acı örneği Ruanda'da olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam doksan, bin dokuz yüz doksan beş yılında. Hani onu da incelerseniz anlayabilirsiniz. Yani çok kısa bir okusanız Hutular Tutsiler meselesini. Bu sadece Ruanda'da yapılmadı yani. Ruanda sadece pik noktasıydı. O katliamın, o ayrımın en üst noktalarından biriydi. Ve bunun belki daha azları, daha böyle hafifleri bütün üçüncü ve ikinci dünya ülkelerine yapıldı. İkinci dünya ülkesi dediğimde de bunlardan biri de biziz. Eğer böyle bir sıralama varsa tabii. Hani böyle bir sıralamaya göre konuşuyorum. Hani ölçütü vesairesi nedir bilmiyorum. Arabadaki çocuk bize el sallıyordu. Hani bu yol kıyısındaki ot mücadelesinin eksikliği, arada bir gözümüze çarpan çöpler vesaire bizim zaten ikinci dünya ülkesi olduğumuzu gösterir nitelikte. Birkaç ülkede tren yolculuğu yaptım. Hani köylerden geçiyorsunuz. Özellikle Letonya'da yaptım. Letonya'da işte köylerden geçiyorsunuz. Ormanların içinden geçiyorsunuz ki Letonya'nın da yüzde altmışı yüzde yetmişi ormandır. Yani orman yüzdeliği en yüksek olan ülkelerden biri. Dünya standartında ve Avrupa standartında. Orada böyle hani tabii belki bu kadar otta çıkmıyor olabilir. Çünkü burası Akdeniz iklimi sonuçta. Orası okyanus iklimiydi ama hani yolları daha düzenliydi. Köyleri böyle muntazamdı. Derme çatma yapıları yoktu. Hani birileri belli ki oradaki depolara para harcayıp yapıyordu. E bizde tabii o denli imkan olmadığı için biraz daha tuğla, derme çatma yapılar vesaireler göze çarpabiliyor.
Ama bunun tam aksine bizde de tabii her yerde gördüğünüz gibi bir tarımsal üretim mevcut. Hani yoncalar paketlenmiş. Bakın burada mısırlar sılajlanmış. Bakın az önce bahsettiğim çöplerden geçtik şimdi. Maalesef. Nerede bir suyumuz var, çöp atmaktan da geri durmuyoruz. Derelere, akarsuların kenarlarına çöp atmaktan maalesef hiç gocunmuyoruz. Yani bizim bu kötü gözle baktığımız Güneydoğu Asya ülkeleri bazıları, yani hepsi değil, Afrika ülkeleri bazıları bizi de bir hafta çöpleri toplamayı bıraksa belediyeler vesaireler, onlara çok çok benzeriz yani. Bizim tek avantajımız paramız onlardan daha değerli, daha çok Avrupa ile Amerika ile ticaret yapabiliyoruz. Ve bunun neticesinde de hani çöp toplama, temizlik hizmetlerimiz aksamadan devam ediyor. Yoksa insan her yerde insan, emin olun. Bunu birinci dünya ülkelerinde gezmiş, ikinci dünya ülkesinde gezmiş, yaşamış, üçüncü dünya ülkesinde gezmiş, bulunmuş biri olarak söylüyorum. İnsan her yerde insan ama tabii iklim etkiliyor, bulunduğu kültür etkiliyor ama en çok insanı çevresi etkiliyor. Yani çevren nasılsa sen de ben de aşağı yukarı öyle oluyoruz. İyisiyle kötüsüyle. Bunu şimdi niye söylüyorum? Hem bu yolculuk beni başka düşüncelere daldırdı, yolculuklarımı hatırlattı. Hem de şu zamanlarda, önümüzdeki günlerde Y K S'de üniversite tercihi yapacak arkadaşlarım izliyor olabilirler beni. Belki seneye yapacaksınız, belki ya da seneye bir daha gireceksiniz, ikinci bir üniversite okuyacaksınız ya da değiştireceksiniz üniversitenizi, fark etmez. Ben halihazırda da geçen sene bir yeri kazanıp, hani iki yıllık gıda teknikerliğini kazanıp okuyan bir arkadaşınız olarak da söylüyorum bunu. Tercihlerinizde mutlaka küresel manada karşılığı olan bölümlere gitmeye çalışın. O alanlara ilginiz olsun. Uğraşın. Yani illaki de iki yılda, dört yılda bitecek diye bir kaidesi yok. Gerekirse bir sene uzatın, yarım dönem uzatın ama dünya çapında karşılığı olan bir bölümde muhakkak kendinize yer edinin. Ve bundan da, okumaktan da, öğrenmekten de asla gocunmayın. Size söylemek istediklerim bu kadar. Yani bu yollara bakarken aklıma Y K S geldi, sizler geldiniz, kendim geldim. Ülke, yangınlar, seller, şu mu hatalı, bu mu hatalı, biz mi hatalıyız, şöyle onlara girmeden bu düşündüklerimi sizlere anlatmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Umuyorum bu yangınlar tez vakitte söner, biter. Umarım kalıcı önlemler alınır. Çünkü yangın da bu coğrafyanın bir gerçeği. Yani bin yıllardır bu ormanlar yanıyor. Kendilerini tekrar yeşertiyorlar, tekrar büyüyorlar. Akdeniz iklimi böyle kurak bir iklim, yangınlara müsait bir iklim. Umuyorum bizler de bilinçlenir. Çocuklarımız, kendilerimiz ormanlarda yaktığımız ateşlere sahip çıkarız ya da ateş yakmayız direkt. Hani mangal oraya gitmeyi veririz. Daha kontrollü yerlerde, piknik alanlarında yaparız mangalımızı, pikniğimizi. Anız temizliğini orman kenarlarında, yakınlarda yapmayız inşallah. Size hayırlı ve güzel günler diliyorum. Sağlık, sıhhat ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.